Herkese yeniden merhabalar, ben Melis, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber denemeli bir alışveriş videosu çekiyorum efendim. Ee, üzerimde görmüş olduğunuz eşofman takımıyla başlamak istiyorum. Bunu ben Perşembe pazarında bir tezgahtan aldım ama inanılmaz müthiş bir kumaşı ve dokusu var. Çok bayıldım, çok beğendim. Üstümdeki orijinal Nike, altındakinden bahsediyorum <laughs> Perşembe Pazarı diye. Perşembe Pazarı'ndan kastım nedir? Erenköy Perşembe Pazarı, Sosyete Pazarı diye de geçer. Çoğu insan buradan alışveriş yapıyordur zaten diye tahmin ediyorum. Çünkü mağaza ürünü gelir. İhraç fazlası ürün çok fazla vardır. Dolayısıyla orijinale en yakın e, <laughs> çakma ürünlerin ya da direkt orijinal olup da işte defolu ürünleri bulabileceğiniz bir pazardır aynı zamanda. Ve her şey vardır, yani gerçekten her şey vardır. Ben çok müdavimiyim <laughs> pazarın. Sizin de olmanızı şiddetle tavsiye ederim. Bu ayağımdaki mor eşofmanı oradan aldım. Üstümdekini Nike'dan almıştım. Gene bu ara aldım bu arada. Ondan sonra şu normalde uzun taytlarla falan da giyilebiliyor. Ama mor lila çok hoşuma gitti. O yüzden de ilk bununla açılış yapmak istedim. Bunun için başka gri bir üst almıştım. Şimdi onu giyeyim. Bunu da göstereyim size. Eşofman faslını kapatayım. Evet, bunun aslında üstü buydu. Bunları ben Amasya'ya gitmeden <laughs> hemen önceki hafta aldım. Şöyle kanguru model. En bayıldığım şeylerden bir tanesi. Bu eşofmanla rahat yürüyüş yapılabilen, hafta sonu kahvaltıları falan içinde inanılmaz güzel olan. Zaten artık hepimiz sadece eşofman <laughs> giymeye başladık. Bu durum beni çok rahatsız ediyor. Şimdi göreceksiniz, çok klasik parçalar <laughs> aldım ben de. İnadına. Ama açılışı eşofmanla yaptım. Neden? Çünkü pandemi. Neden? Çünkü rahatlık ön planda <laughs> efendim. Bu da dediğim gibi aynı tezgahtan aldım bu ikisini. Bulacağınızı ümit ediyorum. Pazarın çok girişinde, giysi sokaklarından birinde. Minibüs caddesine çıkan sokakta. Yani yerini çok tarif edemeyeceğim. Nasıl bulacağınızı bilmiyorum çünkü. Pazarı iyi biliyor olmanız lazım tarif edebilmem için. Dolayısıyla ancak oradan aldığımı <laughs> söyleyebiliyorum size. Durumum budur. Şimdi Defacto'dan çok yüklü, çok güzel bir alışveriş yaptım. O ürünleri göstereceğim. Ağırlıklı gömlek alışverişi yaptım. Gömlek bluz daha doğrusu. Şık bluzlar aldım. Tiyatroda giymek üzere. Şimdi onlara geçiyorum. Şimdi öncelikle ayağımdaki pantolondan bahsedeyim. Bu da defacto örme bir pantolon. Bu aslında bir takımdı. Üstü fakat bana e, olmadı. E, o yüzden onu geri verdim. E, bu muazzam gömleği de gene Defacto'dan aldım.
Ee, şu bağlaması falan filan çok hoşuma gitti. Dediğim gibi çok klasik parçalar aldım. Bir de şimdi bu videoda size bir şey daha göstermek istiyorum. Şöyle yapayım da. <laughs> Ee, ben alışverişlerimi dolabımdaki parçalarla nasıl kombinleyeceğime göre alışveriş yapıyorum. Yani mesela bu bluzu alırken ha tamam, krem pantolonla giyerim, okey. Bu örme pantolonla çok da rahat giyilir. Çok klasik bir model çünkü ayağımdaki örme pantolon hem çok eşofman rahatlığında hem de şık da bir tarafı var. Ama asıl benim bu gömleği almamın sebebi bu yeşil kadife eteğimle kombinleyerek kullanmak. Tamamen e, hedefim buydu. Bu, bunu düşünerek almıştım. Yani seçtim daha doğrusu bu bluzu. Bu eteğin üzerine uygun bir gömlek istiyordum çünkü. Evet, krem rengi beyazlarla falan filan çok güzel oluyor. Fakat aşırı klasiğe götürmeden daha makul bir seviyede tutarak bu kadife eteği kombinlemek istiyordum. Ve bu yeşil bluz da bu amacı hizmet etmek üzere alındı. Ha, sadece bununla mı giyilir? Hayır. Kot pantolonla giyilir. Ayağımdaki krem rengi pantolonla giyilir. Daha birçok çeşitte kullanılır. Ama en çok da bununla <laughs> kombinlenir diye aldım. Şimdi ikinci bluzuma geçiyorum hemen. Bu bir çıt daha genç kız modeli bir e, bluz. İşte boğazı olması, işte şu şeyi falan. Gene bu pantolonla muazzam olmakla beraber bunu da aslında bir eteğin üzerine uygun olsun diye aldım. Takım elbisenin içine bile giyebileceğiniz, kot pantolonla giydiğiniz takdirde de bir hafta sonu şıklığı yakalayabileceğiniz bir bluz bu. Bunu da bu etekle kombinlemek üzere aldım. Önden düğmeli yün kalem bir etek bu. Böyle bu şekilde kullanmak amaçlı aldım. Her türlü kalem etekle bu bluzları çok rahat kullanabilirsiniz. Ben klasik giymeyi çok seven bir insanım. Dolayısıyla da parçalarımı bu minvalde <laughs> tercih ettim. Ee, bir tane daha bu renk bir eteğim var. Onunla da olur. Bir tane daha bu, bu renklerde bir eteğim var. Bu da yün çok kalın bir etek. Bu etekle de olabilecek. Kış günlerinde her ikisiyle de ya da tamamen kot pantolonla falan kombinleyebileceğim bir bluzum olmuş oldu. Bu bluz da yine hemen her şeye e, ayak uydurabilen, e, daha saten görünümlü bir bluz. Bu, bu renklerde bir renge ihtiyaç vardı benim dolabımda. Çünkü aynı renkler etrafında dönüyordu çünkü. Dolayısıyla bu krem pantolonla muazzam olması <laughs> dışında e, az önce gösterdiğim krem eteklerle zaten çok rahat kullanabilirim. Hani tek bir blok olmak istersem. Ama aslında gene bunun amacı bu defa bordo eteğimle beraber bir renk kullanmak. Burada farklı, daha editoryal bir görüntü olsun istedim. Dolayısıyla bordo ile lilayı bir arada kullanırım.
düşüncesiyle aldım ve iki renk birbirine çok uyum sağladı. O yüzden de biri saten, biri kadife, ikisi de parlak kumaşlar. Aynı dili konuşan bir şey, işte özel bir yemekte, özel bir kutlamada kullanılabilecek bir kıyafet olarak dolabımdaki yerini aldı. Bu tarz bluzlara benim çok ihtiyacım oluyor. Özellikle tiyatral makyajlar çekerken, işte tiyatral roller oynarken bu bluzları özellikle ben çok tercih ediyorum, çok kullanıyorum. O yüzden de e, bu tarz bluzlar gördüğümde kaçırmamaya çalışıyorum. Çok da ucuz rakamlar aldım. Yani burada şu anda gördüğünüz en pahalı parça altmış lira filan. Hepsini zaten linklerini koyacağım. Tabii e, defacto dönem dönem indirim yapıyor, dönem dönem yapmıyor. Şu anda her yer çok büyük indirimde olduğu için muhtemelen indirimdedir diye tahmin ediyorum. Bu da yine aşırı klasik parçalardan bir tanesi. Gene bu pantolonla <laughs> olan ama asıl amacı işte daha kot pantolonlarla daha bol. Ben bu arada çok bu bol kesim pantolonlarından da tercih ettim. Bir önceki alışverişimde Defacto'dan. Ben defacto benim tarzıma bu sene çok uygun ürünler ürettiği ve kumaş kalitesini çok beğendiğim için en çok oradan alışveriş yapıyorum bu arada. O yüzden de hani onun kot pantolonlarını kullanıyorum. Bunun da altına o bol kotlarla falan çok uyumlu olacağını, rahat olacağını düşündüğüm için tercih ettim. Dediğim gibi klasik şeylerle de olur, eteklerle de olur, bluzlarla da olur. Siyah bir kalem etekle de muazzam olur. Takım elbise içine şahane olur zaten. Böyle bir bluzum daha <laughs> olmuş oldu. Dediğim gibi bu tiyatral makyajlarda da benim işime yarayacak. Renk bloğu kullanmak, asimetrik bir şeyler kullanmak istediğimde de kullanabileceğim bir şey olacağı için de daha çok tercih ettim. Şimdi son parçam bir kot gömlek. Onunla size veda edeceğim. Jean gömlek gerçekten benim dolabımda beyaz gömlek kadar vazgeçilmezlerden bir tanesi. O yüzden üç farklı renkte jean gömleğim var şu anda. Şuradan bir tanesini daha görüyorsunuz. O da defacto. Bu da defacto. Bu e, jean gömlekleri ben çok beğeniyorum. Çok bayılıyorum. Alt üst kot üst şu anda moda olduğu için onu da çok fazlalıkla kullanıyorum ama daha çok ben altına daha kadifelerle kot kumaşı kullanmayı daha çok seviyorum. Daha şık buluyorum daha doğrusu. Bu da son <laughs> parçamdı. Bugün size son zamanlarda yapmış olduğum kış alışverişimi birazcık gösterdim. Biraz denemeli dolabımın derinliklerine girdik sizinle beraber. Neyi neye göre alıyorum, neyle kombinlerim diye düşünerek alıyorum. Daha çok benim takılarım ve e, kıyafetlerim birbirleriyle kombine olabilecek şekilde seçiliyorlar. Benim kafam öyle çalışıyor çünkü. Bir şey alırken ha şunu, şununla da giyerim, şununla da giyerim, şununla da giyerim. En az üç tane kombin kafamda oluşmuş oluyor. Ona göre satın alıyorum. Bu da benim hayatımı kolaylaştıran yöntemlerden bir tanesi. Yapabilirseniz size de çok tavsiye ederim. Yoksa siz <laughs> dolabın başında saatler geçirmeler falan başlıyor.
Ee, o da çok sağlıklı bir şey olmasa gerek. Zaman kaybı hiç değilse. Hemen size veda ediyorum. Eğer benden hoşlandıysanız aşağıdan kanalıma abone olabilirsiniz. Videodan hoşlandıysanız beğeni tuşlayabilirsiniz. Oradaki küçük çan işaretine basarsanız ben her video yüklediğimde size düzenli olarak bildirim gelecektir. Ben her pazartesi, çarşamba ve cuma saat on sekizde yeni bir videoyla burada kanalda oluyorum. Lütfen sizler de burada benimle birlikte olun. Ben amacıma ulaşayım, sizlere ulaşayım. Yeni bir videoda burada kanalda görüşmek üzere. Hoşçakalın.